Media Day.
Selam arkadaşlar. <laughs> Sanmayın ki böyle güzeliz ışıkta.
Neyse gel ışıkta konuşalım biz seninle. Çünkü ışık çok
Şimdi güzel oldu.
Evet, çok güzeliz değil mi?
Çok güzel çünkü ışık sayesinde.
Arkadaşlar güzelsek yorumları bir yazarsanız çok sevinirim.
Güzel değilsek de sıfır yazın.
Sıfır şeyi banlayacağım ama. Evet öyle. Media Day'e geldik. Sonunda belediyeye bir şey yaptırabiliyoruz.
Belediye bizim
Bu da fotoğrafçı abi. Dünya güzeli çıkıyorsun. Harikasın. Değiştirme pozu. Kal böyle. Evet harikasın. Wow. Sen var ya nesin ya. Woohoo. Sevgi abi.
Olmuyor, yapamıyoruz. Sen de gel Ayşegül sonra. Tamam mı?
Tam geleyim.
Üçümüz çekilelim.
Tamam.
Merve abla bir şu poz çekeceğiz. O yaşlı da abla kol koy.
Ama şöyle şöyle konuşalım.
Kafasına koysana.
Ya da kafama da koyabilirsin.
Kafasına koy kafasına.
Ama benim yüzüm engelleniyor. Poz kadın!
Olmaz öyle. Ayşegül buraya gel.
Arkadaşlar çok çok, çok iyi arkadaşlar.
Bari kameradan kendini.
Benim
Tick tock on the clock, DJ night, on the fight.
Göbeğin içine çek. Az iç.
Arkadaşlar Sude gülmeyi bilmiyor.
Tamam.
Arkadaşlar Zeynep avantaj manşet almaya çalışıyor. Maçta alamıyor ama. Kübra bak top tutmayı öğren Kübra.
Hocam diğer elinizi indirin bari böyle kalmasın.
Müslüman o, tamam mı?
Temize koyun hocam.
Vay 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 be. Hey tamam hey. Lütfen profil fotoğrafı yap bu fotoğrafı. <laughs> Saat 9'da buradaydık. Saat kaç?
11.20. Şaka mı?
11.20 oldu ve Kübra ile biz hala çekilmedik. Ve sıranın sonuna kendimizi koyduk. Çünkü herkes izlemek ve zorbalamak çok eğlenceli. Öyle. Hala bekliyoruz. Evet bugün çekim nasıl gidiyor Üstad?
Güzel gidiyor.
Şu anda en sevdiğim poz geldi.
Ne yapayım ben? Şöyle
Yap. Ama gülme ben. Ölüyormuş gibi. Evet, evet çok iyi, çok iyi. Devam et. Arkadaşlar bitmiyor. Oh, <laughs> gaza geldim.
Biraz gerici. Fazla gerici.
Sona kaldın ama sadece bizim yüzümüzden.
Ama sona kalmak daha iyi. Daha izleyen var.
Kimse yok yani.
Evet. Şu güzelliğe bir bakar mısın?
Şu güzelliğe bakar mısın? Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Ben şunu yapamayacağım.
Oradan çek, buradan çek. Yapamayacağını anladık Kübra. Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Amacı yok ki benim. Heh, bak aferin, kameraman olmayı öğrendi şu anda.
Tam tutabilirim.
Şimdi ben yine çekmeyi unuttum. Her zamanki gibi. Artık bunu öğrenmem gerekiyor ama Media Day bitti. Ne düşünüyorsun Media Day hakkında? En son ikimiz kalmıştık.
Güzeldi. Bayağı güzeldi ama bol bol shop yaparım gibi geliyor. Hayırlısı.
Neyse, ikimizin oldukları çok tatlıydı bu arada.
Evet, çok.
Kübra'yla milyonlarca fotoğraf çekildik. Kimsenin bilmediği pozlar var <laughs> elimizde.
<laughs> Ama o formalar.
Gerçekten var. Tatlıydı. Çok tatlıydı. <laughs> Birimizin jersey'sini tuttuk da. Güzeldi bence ya.
Evet, güzeldi.
Amerikan vari. Bence çok tatlıydı. Neyse. Öyle. Şimdi Kübra bize geliyor. Ben yürüyemiyorum. Çarpığım. Kübra bize geliyor. Pantolon deneyecekmiş.
De para.
Hadi hayırlısı, bir şirket kurma işindeyiz ama <laughs> göreceğiz bakalım nasıl bir company. Hadi kapat. Gerçek bir moda ikonu.